Ben bunları yaşadım ya. İlk talebeliğimizin <coughs> son zamanı Kabe'ye gittik. İlk defa gidiyoruz. Neyse. Ondan sonra bütün talebelere yüzer Sami abi var, Allah razı olsun. Bütün herkese, tabi hocaların şeyiyle, vasıtasıyla talebelere herkese 100'er dolar evet böyle ikram ettiler. Ondan sonra nasıl olsa bizim bu benim için ve bir arkadaş daha var onun için. Onların hani tanıdığı vardır, veren vardır gibisinden vermediler. Çok kırıldım, çok orada o kadar incindim ki. Çünkü sen bütün talebelere veriyorsun, iki kişiye vermiyorsun. Çünkü talebeyken insan gerçekten yani paraya çok muhtaç oluyor. Hani kendi için değil, yani belki kitap alacak, belki bir evet daimi, zaruri bir ihtiyacı olan bir şeyi alacak. Ondan dolayı talebeleri gözetin kardeşlerim. Talebeleri gözeteni Allah gözetir. Kur'an okuyan, Kur'an'a hizmet edenlere siz yardım ederseniz Allah da size yardım eder. İnanın kat kat eder. Çok kırıldım, Allah'ım dedim. Herkese verdiler, bize vermediler. Ben senin zatından istiyorum ya Rabbi dedim. Ondan sonra öyle dalmışım orada dua ederken Kabe'de. Birisi geldi dedi, hayırdır ya molla dedi. Ne oldu? Ya böyle böyle oldu dedi. Dur dedi şimdi dedi. Ondan sonra bir yurt dışını aradı. Yurt dışından böyle böyle dedi. Ondan sonra tamam dedi, ben konuştum dedi arkadaşla dedi yurt dışında. Sana dedi 500 euro dedi. 500 euro dedi sana dedi hediye ediyor. Ben dedi borç olarak onun adına vermiş oluyorum. Ben gidince ondan alırım dedi. Bak 100 doları çekindiler, vermediler. Mevla'dan istedik, Mevla Teala ikram eyledi. <coughs> Kardeşlerim, yani öyle şeyler insan yaşıyor ki. Ben bu sebep alemini anlattım. Allah'ın sebepleri kaldırıp da verdiği rızıklar da var. Vermedi mi Meryem validemize? Vermedi mi Hazreti Fatıma Zehra'ya? Verdi kardeşlerim. Siz eğer siz olursanız, siz eğer sahi gayret çalışmak, bunları yapacağız baş göz üstüne. Ama bununla birlikte bazen insanın elinden imkanları gidiyor olabilir. Şu an sokağa çıkma yasağı var misal.
Çıkamıyorsun, çıksan 3000 küsür cezası ver veya insanların hayatını, sağlığını tehlikeye atmamak için çıkmıyoruz. Allah dilediğini ummadığı yerden hesapsız rızıklandırır. Bunun çok dinimizde örnekleri var. Allah inanmayı nasip eylesin. Biz bir de millet olarak inancımızı kaybettik, biliyor musunuz? İnanmıyoruz ya. Akılla hareket ediyoruz. Ya kardeşim, bizim dinimiz akıl dini değildir. Bunu artık anlayın. Bizim dinimiz akıl dini değildir. Nasıl değildir? Basbayağı değil. Bizim dinimiz nakil dinidir. Sen Allah'a inanıyorsun değil mi? Görmediğin bir şeye inanıyorsun. Görmediğin şeye inanıyorsun. Hadi aklınla Allah'ı ispat et akıl. Değil mi? Veyahut da evet, şeytanın gidip geldiğini bir anda aklen imkansız mı? Şu duvarın öbür tarafını görmek aklen imkansız, göremezsin. Daha aklına ne geliyorsa. <clears throat> Bizim dinimiz nakil. Gökten sofra iner mi? Gökten sofra iner mi insana? Sofraya yağmur yağmasını demiyoruz. Dolu dökülmesini demiyoruz. Özel yemekler hazırlanmış bir sofranın gökten önüne inmesi aklen mümkün mü? Değil. Çünkü dinimiz akıl dini değil. Ha, dinimizin çoğu şeyi akla uyar. Ama dinimiz nakil dinidir. Çoğu şeyi akla uyduğu gibi birçok şey de akla uymaz. Ne gibi? Meryem valideye. Kâle ya Meryem. Felemma dekale aleyha Zekeriya. Zekeriya el mihrab. Zekeriya aleyhisselam ne zaman mihraba geldi Mescid-i Aksa'da? Vecede indeha rizqa. Baktı ki orada bir sofra var. Meryem oturmuş o sofradan yiyor. Halbuki Meryem'in bütün ihtiyaçlarıyla yemesi, içmesi, kıyafeti, ilim, tahsili her şeyle Zekeriya aleyhisselam mekeffeleha Zekeriya. Zekeriya aleyhisselam mesul tuttu Allah. Zekeriya aleyhisselam da baktı ki sofra, gökten sofra, evet yerde yiyor. Ne dedi Meryem? Kal dedi ki ya Meryem, ey Meryem, enna leki hâzâ, ayet ayet. Bu sofra sana, bu yiyecekler sana nereden geliyor? Galet, Meryem validemiz ne dedi? Huve min indillah. Allah gönderiyor bana. İnnallaha yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allah dilediğini hesapsız rızıklandırır. Allah gönderiyor sofrayı. Kadir midir? Yok canım, bu zamanda olur mu böyle şey dese adam kafir olur, Allah korusun. Amenna saddakın. Sen her şeye kadirsin Allah'ım.
Sen her şeye kadirsin. Her şeye gücün yeter. Yeter ki biz inanalım. Biz Allah'ı terk ettik ya. Biz Allah'la aramızda dostluk kurmadık. Biz Allah'ı dost olarak görmedik. Biz bugüne kadar hep kendimizi dünyaya verdik. Dünya ve dünyalıkları ve dünya için olanları biz dost edindik. Halbuki yegane dost, tek ikincisi olmayan dost Allah'tır Azze ve Celle. Rabbim cümlemizi dostluğuna kabul eylesin. Ona layık kul eylesin. Dost dostu yalnız bırakmaz. Dost dostu darda bırakmaz. Sen ona dost ol. Sen onu memnun etmeye çalış. Asla asla seni yolda bırakmaz. Allah bu. Fel yetevekkelil mütevekkilun. Sırtını dayayanlar. Birine güveneceksen, birine sırtına dayayacaksan Allah'a dayan. Allah'a güven buyuruyor. Rabbim <coughs> zatını hakkıyla güvenmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.